Selamun aleyküm Cini.
Aleykümselam abi, nasılsın?
Oğlum bırak hal hatır sormayı da beni dinle.
Evet abi, ne oldu?
Ya biliyorsun bu oyunun pusu kuran karakteri benim. Tüm çalılarda ben saklanırım. Fakat son günlerde bana bir rakip çıktı. Bir tane maskeli çalılarda pusuyor. Onu bulup maskesini düşürmeliyiz.
Tamam Bul abi, senin sözün benim için emirdir.
Oğlum nerede bu ya? Bir saattir arıyoruz, yok. Var ya adam bizden daha profesyonel çıktı. Onu var ya bulursam maskesini hemen indireceğim. Aha dur şurada işte. Aha burada. Aha yakaladık seni.
İki kişiyiz. Ne yapacaksın he? Ne yapacaksın?
Ne olur bırakın beni gideyim. Ne istiyorsunuz benden? Bırakmak mı? <laughs> Tamam bırakacağız bırakacağız. Ama önce bir maskenin altına bakalım. Öyle bırakırız.
Bul abi ben tutuyorum, sen at.
Dur dur sıkı tut. Ultisi falan dolmuş olur. Uçabilir yani bu.
Atıyor musun Bul abi?
Dur ya atıyorum, bekle bir bekle.
At Bul abi at.
Patlama işte, atıyorum. Aha açtım. Ana Leon'muş ya la.
Primo'nun içinde Leon mu varmış?
Yok, Jesse varmış. Görmüyor musun Leon?
We can do this!
Bu ne ara konuşma öğrendi?
Sorma Bul abi ya. Geçen güncelleme geldi, buna da ses gelmiş.
Ne yapacağız buna?
Bul abi bir dakika. Bu Leon olamaz. Leon bunun içinde ne yapsın? Hem bir tane daha maskesi var. Leon maskesini çıkar bakalım ne var içinde.
Aa iyi düşündün. Şu maskeyi bir çıkarayım.
Tabi abi, benim bedava.
Çıkmıyor ki lanet olası.
Ha gayret abi.
Dur dur çıkıyor çıkıyor. Hayda, Primo'nun içinde Barış Bra mı varmış?
Barış abi ben seni eskiden beri izliyorum. Ama dislike atıyorum. Hihihihi.
Dur ya dur, bu Barış Bra olamaz. Yine maske takmıştır kesin. Bunu da çıkarayım. Hayda, şimdi de Turabi çıktı.
Biz ne yaparsak yapalım onlar her zaman bir şey derler. Çok hızlı yaşarsın, yavaş git derler. Yavaş yaşarsın, ölü gibisin derler. Gülersin, ne bu deli gibi gülüyor derler. Ağlarsın, bunalım derler. Susar dinlersin, dilini mi yuttun derler. Konuşursun, sus bir artık derler. Çalışırsın, amele derler. Yatarsın, beleşçi derler. Derler de derler, insanı candan ederler. Sonra bir bakarsın ki geriye gelmiyor artık geçen günler. Demem o ki ona buna kulak vermeye bir son ver. Yoksa onun bunun lafına baktı, böyle oldu derler.
Hehehe. Tur abi ne haber ya? Sen Survivor'da değil miydin?
Yok bu Turabi de olamaz ya. Kesin maske takmıştır.
Şaka gibi şimdi de YBC çıktı. Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı.
YBC ne haber?
Dur dur bakalım daha ne çıkacak. Recep İvedik mi? Oha yani olamaz bu. Şaka gibi.
Ama oha ya! Oha!
Artık maske değil El Primo'nun derisi geliyor elime. Bir bitmedi ne El Primo'ymuş arkadaş. Çıkaralım bakalım ne varmış içinde.
Herkes anasının kuzusu baba en sonunda. Herkes yanından gider, o anasının, anan senin işte, ananın kuzususun sen. Hep anan senin olacak yani. Hep ananın en son sen anan yani. Burası merkez. Fight Club. 3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez. Fight Club. 3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez. Fight Club.
Gidelim ya, bu işe bulaşmayacaktık. Sizlere de tavsiyem El Primo'nun maskesini çıkarmayın. Türkiye buna hazır değil.